Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle birlikte Çark bir günümüzü yönetiyor videosu çekeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çarka kıyafetimizi soracağız. Ne giyeceğimizi soracağız. Şimdi arkadaşlar çarkı çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar siyah çıktı. Takipçimle beraber siyah giyineceğiz. Şimdi arkadaşlar takipçimle birlikte siyah giyinmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz takipçimle siyah giyindik. Şimdi ise ev seçeceğiz arkadaşlar. Ev seçmek için de arabayla gitmemiz lazım. Şimdi çarka soralım hangi arabayla, hangi araçla gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben çarkı açtım, çeviriyorum. Karavanla ev almaya gideceğiz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karavanımızı çıkarttık. Karavanla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şimdi hangi evi seçeceğimize çark karar verecek. Hemen çarka gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı çeviriyorum. Havuzlu ev çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen havuzlu ev alalım. Evet arkadaşlar, evi aldık. Şimdi ise yemek yemeye gideceğiz. Ve hemen çarkı çevireceğim. Hangi araçla gideceğim diye. Evet arkadaşlar, çarkı çeviriyorum. Evet arkadaşlar, kaykay çıktı ve kaykayla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaykayla yemek yemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz restoranta geldik. Yani yemek yiyebileceğimiz bir yere geldik. Ama ne yiyeceğiz? Onun için çarka soracağız. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı çeviriyorum. Kek çıktı arkadaşlar. Şimdi kek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz kekimizi yiyoruz. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi de yedik ve biraz eğlenmek için çarka soracağız. Ne tür bir şey yapalım da eğlenelim diye. Şimdi hemen çarka geçelim. Şimdi arkadaşlar çarkı çeviriyorum. İki tane kasa patlatacağız arkadaşlar birisinin evinde. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu kızın evine gireceğiz şimdi takipçimle. Şimdi takipçimle içeri girdik. Şimdi hemen kasasını patlatacağız ama paraları da alacağız. Şimdi hemen bombayı çıkardım.
Evet arkadaşlar, kasayı patlattım. Şimdi paraları aldım. Kaçıyorum. Kaç kaç. Evet arkadaşlar, şimdi birisinin daha evine geldik. Ve kasayı patlatıp paraları alacağız. Şimdi paraları aldık arkadaşlar. Kaçıyoruz. Kaç kaç. Şimdi arkadaşlar bu eğlenceli görevimiz de bitti ve gezilecek yerlere gideceğiz arkadaşlar ve nereye gideceğimizi de nereye gezeceğimizi de çarka soracağız. Evet arkadaşlar, şimdi denize gideceğiz ve neyle gideceğimizi yine çarka soralım. Neyle gideceğimi şimdi çarka soruyorum. Polis arabasıyla gidecekmişim arkadaşlar. O zaman hemen denize polis arabasıyla gidelim. Evet arkadaşlar, polis arabamızı çıkardık ve denize gidiyoruz takipçimle birlikte. Evet arkadaşlar, takipçimle denize geldik. Takipçim hatta denizde yüzüyor. Şimdi biz biraz burada yüzelim. Sonra da diğer yapacağımız şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi akşam oldu. Nerede yatacağımıza çark kararı verecek ve hemen çarka gidelim. Şimdi arkadaşlar çarkı çeviriyorum. Evet arkadaşlar, yatakta yatacakmışız. O zaman hemen yatakta yatalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Yataklara gidip yatacağız. Evet arkadaşlar, burada video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.